Merhaba sevgili izleyicilerim, bugün sizlerle bina yüksekliği hakkında bilgiler paylaşacağız. Bildiğiniz gibi, bina yüksekliği, yapıların kot noktasından saçaklara kadar olan yüksekliğini ifade eder. Ancak bina yüksekliği hesaplaması, imar yönetmeliklerine göre yapılmalıdır. Bu yönetmeliklerde, istinat duvarları, bahçe duvarları ve binada bulunabilecek kat sayısı gibi detaylara yer verilir. İmar planlarında kat adetleri belirtilmeyen binalar için kat sayıları, yönetmelikteki şartlara göre belirlenir. Örneğin, genişliği yedi metreye kadar yollarda bina kat adedi en fazla iki olabilir. yedi metreden daha geniş ve on metreden daha dar yollar için kat adedi üçtür. Bina kat sayısı bu doğrultuda katlanarak artar. elli metre ve geniş yollarda da bina kat sayısı maksimum on sekiz olabilir. Bu bilgiler ışığında binaların yükseklikleri imar yönetmeliklerine uygun olarak belirlenmelidir. Aksi takdirde binaların yıkımı kararı verilebilir. Ancak unutmayın ki, bina yüksekliği hesaplaması teknik bir konudur ve doğru hesaplamaların yapılması çok önemlidir. Bu nedenle yapacağınız herhangi bir inşaat işlemi öncesinde mutlaka bir uzmandan destek almanızı öneririm. Eğlenceli bir örnek vermek gerekirse, bir bina yüksekliği, Eiffel Kulesi'nin yüksekliğiyle karşılaştırılabilir. Eiffel Kulesi, toplam üç yüz yirmi dört metre yüksekliğiyle Paris'in sembol yapılarından biridir. Ancak, bina yükseklikleri genellikle daha düşüktür ve imar yönetmelikleri tarafından belirlenir. Sonuç olarak, bina yüksekliği hesaplama işlemi oldukça önemlidir ve imar yönetmeliklerine uygun olarak yapılmalıdır. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.